Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> sonunda şükürler olsun. <laughs> Video çekebiliriz. Altıncı oldu. Sayıyorum bakalım. Üç tane al lazım. Üç, üç tane birini bırak.
Ha, bu bu. O benim.
Bir tanesi de senin Eylül, o senin. Bak git orada da bir tane var. <laughs> Evet arkadaşlar, sabahtan beri video çekip duruyoruz.
Bak, turuncu, yeşil,
Kırmızı. Oh, düşüyordum. Çık Eylül, çık Eylül, çık Eylül, çık. Arkadaşlar şimdi birbirlerimizi atacağız. Du, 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 du. Senin mi bana atman lazım.
Ben şunu açacağım.
Arkadaşlar öleceğim şimdi. Bak, Elvin'i de gösterelim kız. Dur be Elvin. Al kapat. Elvin'e bakın. Elvin koruma buldu kendine. Atıyorum Elvin'e. Burada bir
<laughs>
Yeter. Yeter Elvin, yeter. Yeter. Yeter bu kadar. Atmayın. Yeter yeter.
Bana atın. Bana atın.
Sana bir şey olmaz. Ay ölüyordum ya.
Bana at.
Evet arkadaşlar.
Gördün mü?
Ah.
Bakacağız.
Biz sen... Bak Elvin'le bizim şeyimiz var, bak gel.
Biz senin.
Hadi. Gel.
Biz seninle, biz seninle ekmekle.
Yok öyle değildi baştan.
Biz seninle, biz seninle ekmekle, tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekize dokuz gibi ayrılamayız.
Ekmekle <laughs> Çok güzel. Hadi baştan yapalım bak, tekrar yapalım. Biz dikkat et. Biz biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Biz seninle,
Elvin güzelim ya.
Bakın. İyi misin? Bir dakika. Tam iyi misin?
Kapattın mı lan videoyu?
Arkadaşlar şaka yaptık.
Şaka çaktım.
İyi mi? Abi, abi.
Arkadaşlar videolarımızı reklamsız izlediğiniz, istediğiniz gibi izleyebilirsiniz. Reklam çıkmıyor yani.
Videomuzu açarsınız. Elvin Tuğan Erdemir.
Elvin Tuğan nerede?
Ay.
Hayır, farklı adını bilmiyoruz.
Erdem.
<laughs> Kanalın adını unuttuk. Arkadaşlar son bir e, hadi Doktor Joke oynayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Abi ne? Şırınga. Heh, bu benim yine. Bekle ben birkaç böyle doktor eşyaları falan bulayım.
Anne.
Ne?
<laughs>
Başka da bir şeye gerek yok.
Arkadaşlar biz bulup geliyoruz.
Buldum ben zaten. Şöyle işte gel sen bir gel.
Aa, ben de buldum.
Evet.
Bak oturalım.
He oturun. <laughs> Bak ver onu. <laughs> Şuna oturacakmış.
Oturalım. Oturacağım.
Hadi hadi git ya. Bunu ne yapıyorsun? Git gel hadi git gel. <laughs> Diye gel. Evet çok yoruldum bugün. Merhaba hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öksürün. Bakayım kalbinize, kalbiniz nerede? Burada. Kalbi atıyor, tamam iyi. <laughs>
Bu kimin ablaya?
Bak
Bu kimin ablaya?
<laughs> Evet açın. Açın ağzınızı. Dişinizi yapacağım zaten. <laughs> Açsana kolunu. <laughs> Bak hazır mısın? Bağıracak yüzüme. <laughs> Bura. Öldürdüm.
Ah.
Evet bu kremi alın ve sürün. Getirin.
Düşme de sür.
Alın buna da oturursunuz. <laughs>
Bak oturuşuma bak. Göster. Göster. Arkadaşlar koydum yere.
Dur otur.
Geri göstereyim. Bakın bakın. Eli, eli.
Saçlarımı boyattım.
Evet.
<laughs> Oturun.
Ben de boyattım.
Mia nerede? Mia. Aa Mia! Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Mia el salla.
İstiyorsun. Alakam.
La Mia.
Ah ah bir tiş, bir tiş. Niye açıyor?
British mi?
Evet. Niye açıyor?
British diyor yani. Mia erkek arkadaşlar.
Yetiş.
Elvingil'in kedisi.
Göster beni. O. Niye açıyor? Gitti gitti. Niye açıyor?
Ciddi çocuklar.
Niye açıyor?
Oh!
Niye açıyor?
Kafamı geberdi. Gebertti bu kızı bugün.
Niye açıyor?
Arkadaşlar şarjımız çok az kalmış.
Hani?
Bizim gitmemiz lazım. Ya artık yeter. Arkadaşlar bak. Bizim videolarımızı da izleyin lütfen. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Sizi çok öpüyoruz ve sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.
Lütfen videolarımızı izleyin.
Ha, bu arada kanalımıza abone olup beğenmeyi ve bildirimlere basmayı unutmayın arkadaşlar.
Video. Ben görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Kalbimi de tamamlayın. Bak burada. Bekliyor sizi.
Böyle yapın.
Kalbimi tamamlamayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.